Arkadaşlar merhaba. Merhaba Vural Efe. Merhaba. Evet. Vural Efe ile de Playland'a geldik. Bakalım.
Evet bir daha.
Hadi bir daha başlatalım mı? Hangisine basacağım, buna bas. Tamam. Oldu. Ver bana. Evet. Seç yarışmanı ve başla. Vural Efe Monster Real oynuyor. Start butonuna bas diyor. Buna da bas. Ve başlayacak şimdi. İşte başladı. Vur Vural Efe hepsini. Süpersin. Vural Efe tüm sinekleri vuruyor. Bas bas hadi vur onları. Zombiler sonra gelecek. Önce sen sinekleri vur. Başla. Geldi zombiler. Vural Efe zombi savaşı yapıyor. Öldür onları Vural Efe. Vur onları. Süpersin. Süpersin. Hadi bakayım vur onları. Ya. <laughs> Dikkat et. Bas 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 bas. Oo, zombiler çıktı. Hepsini patlatıyorsun, aferin. <coughs> Hayır öyle olmuyor. Kenarlara sıkma. Direkt kenarlara sıkma. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Vur o zombiyi. Vur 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 vur. Patlat zombileri. Süpersin. Kenarlara sıkma. Direkt ekrana sık. O yukarıdaki zombiyi vur Vural Efe. Evet yukarıda o. Vur o sinekleri. Devam et. Sık sık sen sıksana. Bekleme. Sık çabuk sık vur onları. Vur o zombileri. Vur büyükleri vur çabuk. Aferin sana. Büyük zombiler geldi hadi.
Hadi vur o zombileri. Aferin sana. Vur onları, vur onları. Bas bas devam et. Bas bas devam et, vur. Evet bas sen de. Bassana devam et. Niye? Gözüne demir girmiş. Ama sen basmıyorsun böyle, bak gidiyor ha. Bitti. Basmadım ve bitti. Hadi gel, burası bitti. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu basketbolu mu oynayacaksın? Oo, Spider-Man. Spider-Man'in yanından mı bineceksin sen? Hadi bin bakalım. Hadi bin. Binemedin mi daha? Hadi bakayım. Spider-Man'le beraber araba sür hadi.
Bu gitmiyor.
Çalıştırayım mı?
Ben çalıştım.
Dur, sen oradan göremezsin. Terse düşüyor. Tamam. Hadi sür bak. Oo, çalıştı. Buraya bak Vural Efe. Spider-Man'le beraber poz ver. Babaya bak. Evet, süpersin. Vural Efe. Sen keşke Spider-Man'le oyuncağını da getirseydin.
Ne?
Spider-Man'le oyuncağını da getirseydin.
Nerede?
Evde. <laughs> Evet, bizim evimizde.
Benim ev. Helikopterle gidiyorum.
Vural Efe, sen Spider-Man'le helikopteri geçebilir misin? Evet. Süper bir yarış bu. Bu süper bir yarış oluyor. Yok mu çocuklar? Hadi yarış yap o zaman. Oo, Spider-Man'le poz ver bize öyle. Aferin. Babaya bak, buraya bak. Efendim? Spider-Man süremiyor. Sen daha iyi sürüyorsun çünkü. Sen daha iyi sürüyorsun çünkü. Sen daha iyi sürüyorsun.
Neden? Bu neden Spiderman?
O çünkü maket.
Ne?
Maket çünkü o.
Ne?
Maket o, maket. O oyuncak, o yüzden sürmüyor. Oyuncaklar araba sürer mi?
Sürmez oyuncaklar. Bitti. Atla bakalım.
Ben şimdi burada oynuyorum.
Şimdi nerede oynayacağız?
Şunu bir daha bulalım.
Onu bir daha mı oynayacaksın? Yeter bence o. O bizim değil. Unutmuşlar orada.
Onu mu diyorsun?
Bunu unutmuşlar çocuklar.
Hadi baba gel.
Burada unutmuşlar.
Hayır oynayacağım.
Yine mi bunu oynayacağız?
Şunda mı? O çok küçük bizim için. Gel.
Ben bunu oynayayım.
Bunu mu oynayacaksın yine? At basketi hadi. Ben de yardımcı olayım mı sana? At abi, dikkat et. Basket at böyle. Böyle at bak. Her attığımız girsin. At bakalım.
Bak ben küçük atı.
Bitti Vural Efe şu an. Bak attığım toplar geri gelmeyecek. At bakalım hadi, basket yap. At hadi. At at, geliyor. Yeniden başladı. At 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 at. At at at. Yenilendi saniyeler. Süpersin. Bravo sana. Aferin. At hadi, at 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 at. Hızlı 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 hızlı. Ben atamıyorum bu sefer Vural Efe. Ben atamıyorum. Süpersin.
Bak bunu atarsa girer.
Evet at hadi, girsin at. Süpersin. At hadi. Aferin sana. At hadi, girsin basketler. Hadi at girsin. Dur artık kapandı. Dikkatli at. Açılmayacak bir daha. Aferin. Süpersin. At girsin o basketler. Süper.
Bak bu bitti mi?
Bitti artık o da. Aferin. Orada kaldı top bir tane. Bir tane orada kaldı. Aferin. O da bitti. Hepsini basket yaptın. Çak. Çak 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 çak. Vural Efe. Süper. Şimdi buna mı atacaksın?
Buna daha iyi.
Bu daha iyi. Gel kenara.
Hareket mi?
Evet hareket ediyor o da.
Hadi.
Gel kenara. Açılıyor. At bakalım.
Baba gitti.
Hareket etmiyor şu an, at.
Bu neden ki?
Daha basket atamadık. Aa, atamıyoruz Vural Efe.
Bak, bu gel gel.
Basket attım. Girmiyor. <laughs> At bakayım. At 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 at. Aferin sana. At bakayım.
Baba bu girer.
Süpersin, süpersin. At bakalım.
Bu da girer.
Evet. O da girdi. Bravo sana.
Bu da girer.
Bitti. Kalan topları at o zaman. At kalan topları.
Basket.
Süper basket.
Basket.
Aa, girmedi.
Basket.
Basket süper.
Bu da girer bak.
O da girer. Hadi at bakayım. Süpersin. Bu da girer.
Bu da girer.
Bu da girer. Bravo, çak. Bunu da attın. Hepsini başardık. Bunun topu az ama gel. Bundaki toplar az. Bunda oynamayalım.
Değil.
He?
Ben değil.
Yeni basketbol mu oynayacaksın?
Evet. Baba üç tane.
Hadi açıyoruz. Bunu da oyna. Ondan sonra gideceğiz, tamam mı? Bak 3 tane basketbol oynadık. Başlat. Hadi bakalım. Süper.
Bu geldi.